Şimdi ders planı deyince aklınıza ne geliyor? Şöyle alt alta yazılmış, biraz da sıkıcı bir konu listesi değil mi? Peki ya size sıradan bir yedinci sınıf fen müfredatının aslında evrenin ta kendisinden başlayıp kendi vücudumuzun derinliklerine uzanan destansı bir macera anlattığını söylesem? Hadi gelin bu bir yıllık bilim yolculuğunun ardındaki o harika kurguyu birlikte adım adım çözelim. İşte bütün meselenin özeti bu devasa soruda gizli aslında. Düşünsenize, bir yanda sonsuz evren, diğer yanda mikroskobik bir hücre. Bir öğretim yılı bu iki uç noktayı birbirine nasıl bağlayabilir, nasıl anlamlı bir hikayeye dönüştürebilir? İşte bu müfredatın dehası da tam olarak bu noktada ortaya çıkıyor. Gelin bu yolculuğun nasıl tasarlandığına yakından bakalım. Yol haritamız tıpkı bir öğrencinin yıl içinde yaşadığı serüven gibi olacak. Önce en uzağa, evrene bakacağız. Sonra tam tersi, en derine, kendi hücrelerimize dalacağız. Ardından bu devasa fikirleri bir arada tutan görünmez güçleri anlayıp en sonunda da bütün bu bilginin günlük hayatımızda ne işe yaradığını göreceğiz. Ve tabii ki en sonda büyük bir final var. Ve macera başlıyor tabii ki yıldızlarla. Yani bir çocuğun hayal gücünü ateşlemek için daha iyi bir başlangıç olabilir mi? Müfredat, o merak duygusunu en baştan yakalamak için ilk olarak bizi evrenin o baş döndürücü sonsuzluğuna davet ediyor. Bakın, buradaki sıralama o kadar zekice ki her şey evreni görmemizi sağlayan araçlarla, yani teknolojiyle başlıyor. Sonra bu araçların tarihine bakıyoruz, oradan da yıldızların ve galaksilerin sırlarına doğru adım adım ilerliyoruz. Yani bilgi adeta bir tuğla duvar gibi her hafta bir öncekinin üzerine sağlam bir şekilde konularak inşa ediliyor. Ee, en güzel kısmı ne biliyor musunuz? Bu sadece kitaplarda okunan bir bilgi olarak kalmıyor. Öğrenciler daha ikinci haftada öğrendiklerini alıp kendi basit teleskop modellerini yapıyorlar. Yani Galileo'yu sadece dinlemiyorlar, onun gibi bir kaşif olmanın ilk heyecanını tadıyorlar. Bilgi o an ellerinde tuttukları somut bir şeye dönüşüyor. Şimdi sıkı tutunun çünkü yolculuk bir anda yüz seksen derece dönüyor. Teleskopları bir kenara bırakıp mikroskopları elimize alıyoruz. Evrenin sonsuzluğundan tek bir hücrenin o karmaşık ve inanılmaz dünyasına doğru keskin bir yakınlaştırma yapıyoruz. Müfredatın bu geçişi ne kadar ustaca yaptığını şu kısacık alıntı çok güzel özetliyor değil mi? Bu iki devasa konu arasında rastgele bir zıplama yok. Tam aksine evrenden vücuda diye özel bir videoyla araya bir köprü kuruluyor. Hikaye hiç kopmadan devam ediyor. Bu yakınlaştırma efektinin gücünü bir an için düşünelim mi? Öğrenci bir an önce galaksilere bakarken bir sonraki an kendi bedeninin içindeki hücrelere bakıyor. Bu onlara sadece bilim öğretmekle kalmıyor, aynı zamanda bu devasa evrendeki kendi yerlerini de hissettiriyor. Ne kadar güçlü bir fikir. Peki karmaşık fikirler nasıl basitleştirilir? İşte harika bir yöntem, karşılaştırma. Beşinci haftada hayvan ve bitki hücrelerini yan yana koyarak aralarındaki o kritik farkları ve ortak noktaları çok daha net bir şekilde anlamalarını sağlıyorlar.
Bu karşılaştırmalı yaklaşım sonra da devam ediyor. Bakın, şimdi de yaşamın iki temel motoru olan mitoz ve mayoz karşılaştırılıyor. Biri bizi büyütüyor, yaralarımızı onarıyor, diğeri ise canlılığın o muhteşem çeşitliliğini sağlıyor. Bu zıtlık iki sürecin de amacını kavramayı acayip kolaylaştırıyor. Tamam, gördüğümüz ve dokunduğumuz dünyayı keşfettik. Peki ya göremediklerimiz? İşte şimdi yolculuğun en soyut ama belki de en temel kısmına geliyoruz. Yani her şeyi bir arada tutan o görünmez güçleri ve yasaları anlamaya çalışacağız. Soyut fiziğe giriş için harika bir başlangıç noktası kütle ve ağırlık. Çok basit gibi duruyor ama değil. Ay'daki ağırlığınız dünyadakinden farklıdır ama sizi oluşturan madde miktarı yani kütlemiz asla değişmez. Bu basit ayrım aslında bilimin en temel düşünce biçimlerinden birini öğretiyor, bir şeyin özü ne ve ona dışarıdan ne etki ediyor. Bu slide, kimya ve fizik ünitelerinin ne kadar mantıklı bir şekilde ilerlediğini çok güzel özetliyor. Tıpkı bir merdiven gibi. Her basamak bir sonrakine zemin hazırlıyor. Kütle ve çekim gibi büyük kuvvetlerden başlıyorlar, sonra atomun kalbine iniyorlar, oradan da moleküller ve karışımlar gibi daha karmaşık yapılara ulaşıyorlar. Her şey yerli yerinde. Ee, tüm bu soyut bilgilerden sonra her öğrencinin aklına gelen o kaçınılmaz soru geliyor. Peki bütün bunlar benim ne işime yarayacak? İşte müfredatın dördüncü ve en önemli aşamalarından biri tam da bu soruyu cevaplamak için tasarlanmış, bilimi laboratuvardan çıkarıp hayatımızın tam ortasına koyuyor. Hatırlarsanız yolculuğumuz uzayda başlamıştı. İşte şimdi o başlangıç noktasına geri dönüyoruz. Ama bu sefer çok daha farklı bir gözle. Kullandığımız G P S'ten tutun da hayat kurtaran tıbbi cihazlara kadar bugün hayatımızı kolaylaştıran pek çok teknoloji aslında o uzay merakının bir meyvesi. Bağlantı ne kadar net değil mi? Bu grafikte yılın ikinci yarısının ne kadar hayatın içinden konularla dolu olduğunu gösteriyor. Işığın sırlarından elektriğin gücüne, geri dönüşümün öneminden üremenin biyolojisine kadar soyut yasaların günlük hayatımızı nasıl şekillendirdiğini somut örneklerle görüyorlar. Ve işte geldik büyük finale. Tüm bu öğrenme sürecinin bir kutlamaya, bilginin bir şenliğe dönüştüğü o heyecanlı ana. Neredeyse bir yıl süren bu uzun yolculuk tam olarak otuz dördüncü haftada hedefine ulaşıyor. Artık bütün odak öğrencilerin öğrendikleri her şeyi sergileyecekleri o meşhur yıl sonu bilim şenliğine çevriliyor. Bilim şenliği sadece bir proje sunumu değil aslında. Bu, öğrencilerin pasif bir dinleyici olmaktan çıkıp aktif birer kaşif ve hatta birer yaratıcıya dönüştüğü an. Artık bilgi sadece öğrendikleri bir şey değil, kendi elleriyle ürettikleri ve başkalarına anlattıkları bir şeye dönüşüyor. Kısacası başından beri incelediğimiz şey sadece alt alta yazılmış bir konular listesi değilmiş. Bir öğrenciyi kozmostan alıp hücreye indiren, soyut yasalardan pratik araçlara taşıyan ve en sonunda da bir yaratıcıya dönüştüren, özenle kurgulanmış bir anlatıymış.
Bakın bu tablo bütün yolculuğu tek bir karede özetliyor. Fark ettiniz mi? Her şey o en temel, o en güçlü ve aslında en çocuksu sorularla başlıyor. Dışarıda ne var? Peki ben neyden yapıldım? Yahu bu dünya nasıl işliyor? Ve belki de hepsinden önemlisi, bütün bunların benim için ne önemi var? Ve böylece anlıyoruz ki iyi tasarlanmış bir müfredat sadece bilgiyle dolu bir depo değil, aynı zamanda düşünmeyi, soru sormayı ve en önemlisi keşfetmeyi öğreten bir yol haritası. Peki, tüm bu harika yolculuk bizi en sonunda hangi kilit soruya getiriyor? Bu müfredatın bize anlattığı hikaye belki de şunu gösteriyor. Gerçek eğitim sadece cevapları ezberlemek değil, merak etme sanatını öğrenmektir. Asıl önemli olan ne öğrendiğimiz mi, yoksa merak etmeyi nasıl öğrendiğimiz mi? İşte bu soru üzerinde düşünmeye değer.